İmkanı yok, çok sıra var.
Ya abi gördün mü sana bak fotoğrafı? Ya ne biçim sıra var burada var ya.
Koronavirüsünden dolayı okullar 3 hafta tatil oldu. Şu anda herkes memleketine gitmeye çalışıyor. Yoğun bir kuyruk var.
Ya virüsün olduğunu üzülsek de okulların tatil olmasına <laughs> sevindik yani hepimiz. Vizelere denk geliyor. Bunun dönüşü ağır olacak hepimiz için. Kesişiyor yani vizelerle. Eğitim ara verilmesi yani öğrenciler için iyi olmasa da genel olarak kötü oldu yani.
Uğra bak çanta geçirmiş.
Ben şimdi İstanbul'a gidiyorum kardeşim. Korona bizi korkutamaz. Görüyorsunuz bütün yurtlar boşaltılacakmış gibi bilgiler aldık. Üniversite tatil verdi. Herkes, bütün arkadaşlar zaten koca üniversiteden. Herkes, otobüsler falan kalabalık. Herkes heyecanlı.
Öncelikle Türkiye'ye bulaşan koronavirüsüne geçmiş olsun diliyorum. Gördüğünüz üzere akın akın hepimiz memlekete dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Eve dönmek için aldık. Çok, hiç sorma. Haberi aldığım gibi zaten geldim. Haberi aldım yurtta. Çıktım, taksiye bindim, hemen geldim. Bilet koşturmaya başladım. Çok mutluyum ailemin yanına döneceğim için de.